Evet, değerli Amasya Haber e, takipçilerimiz, bugün Amasya Haber olarak e, Amasyalı hemşerimiz Mehmet Akçura'nın H M A e, Tekstil, öyle değil mi Mehmet abim?
H M Moda.
H M A Moda Tekstil e, firmamızın Giyimkent'teki merkezindeyiz.
Moda Tekstil.
Evet, e, ekran gelimizde de görmektesiniz modellerimizi. Kısacası konuyla alakalı olacak ve devamında da Mehmet e, Akcura ile ilgili haberimizin sonunda inanıyoruz ki sizlerin de kafasında e, güzel bir e, resim olacak. Şu andaki gördüğümüz resmi bir de iş yönüyle resim olacak. O zaman e, ben Amasya Haber Salih Turgut olarak bugün Giyimkent'te Mehmet Akcura abimizin, hemşerimizin mekanına geldik. İstedik ki e, Mehmet Akcura hemşerimizi hem Amasyalı hemşerilerimizle tanış kılmak hem de iş iştigali ile ilgili neler yapıyor onlar hakkında bilgi almak. Evet, Mehmet Akcura, e, merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Mehmet Akcura kimdir diye sorumuza başlasak, kendinizi kısaca tanıtır mısınız Mehmet abi?
Tabii ki. Ee, Amasya'nın Göynücek ilçesinin Harmancık köyünde e, ikinci ayın yirmi beşi bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu olarak ortaokulu Göynücek, e, Göynücek'in Gediksaray e, ilçesinde bitirdim. İlkokulu Harmancık köyünde okudum. E, liseyi İstanbul Topkapı Tekstil Meslek Lisesi mezunuyum. Üniversiteyi İstanbul Üniversitesi Tekstil Öğretmenlik bölümünü bitirdim. Ee, Türkiye'de üç tane büyük firmada e, müdür olarak çalıştım. Antep'te Sanko'da, Malatya'da Karagözler Tekstil'de, e, Adana'da Hayyam Gariboğulları'nın şirketinde, İstanbul'da R H Tekstil İhracat bölümünde e, çalıştım.
Yönetici kadrosuyla kendi nam ve hesabınıza hangi tarihte işe başladık Mehmet Baş- Başkanım?
Yönetici, aynı yönetici kadrosuyla. E, bin dokuz yüz doksan yılında başladım.
İsim, firma ismi aynı mıydı o zaman da?
E, o zaman e, Yatsan e, diye bir firma vardı. Yatak e, ortaklı firma.
Ortaklı. Evet.
Orada çalıştım. E, yönetici olarak.
Hı hı.
Sonra kendime iş kurmayı planladım. İşte dört beş senedir de kendi firmamı yönetiyorum.
On, Onca deneyimden sonra istedik ki kendi nam ve hesabımıza.
Aynen.
Şu anda e, H M A e, Moda Tekstil, Moda Tekstil ne iş yapar, ne yapar?
Moda
Mesela şu anda e, geri, arka planda, fonda da e, modeller görüyoruz. Şu anda H M A Moda Tekstil ne yapar, ne iş yapıyor?
H M Moda e, İngiltere'de altı yüz mağazası olan e, bir firmaya ihracat yapıyor. E, İrlanda'da yine beş yüz tane firması olan, e, mağazası olan bir firmaya ihracat yapıyor.
E, öz sermayesiyle dönen bir firmayız. E, kendi bünyemizde kesim, dikim, ütü paket e, olan bir firmayız. Yakında Allah nasip ederse Amasya'ya bir yatırım yapmayı düşünüyoruz. Bin kişilik.
Çok güzel. Burası güzel oldu.
E,
Şimdi H M Moda Tekstil e, firmamızın e, yurt dışı bağlantıları olduğundan bahsettik.
yurt dışı bağlantıları,
Onların ihtiyacı olan ürünlerin yurt içinde e, imalatı ile ilgili.
ürünleri yurt içinde üretip, aynen.
E, nasıl piyasa, nasıl ekonomi, nasıl sizin e, piyasayla sizin e, çalışma e, ya da sekt-, sizin sektörle ilgili son gelişmeler, Türkiye'deki ekonomik gelişmeler neler, e, olumsuz yönleri, olumlu yönleri neler oldu?
E, şimdi e, Türkiye'de tekstil camiası kesinlikle bitmez. Çünkü e, Türkiye tekstille e, yoğrulmuş bir e, ülke.
Hı hı.
Tekstilde de çok güzel e, yerlere gel, gelindi. Çok güzel şeyler de yapılıyor. Bizim gibi bir sürü firmalar var, bir sürü e, fabrikalar var. Gittikçe de daha çok gelişiyor. Biz de kendimiz Amasyalı olduğumuza göre Amasya'ya bir yatırım yapmak için şu andaki planlarımızı, bu H M Moda'yı da kurmamızın amacı ana merkezi olarak H M Moda olarak İstanbul'da merkez olacak. E, dikim atölyesi olarak, kesim, dikim, ütü, pa-, ütü paket olarak da Amasya'ya bir yer kurmak için planlarımızı, projelerimizi yaptık.
Hı hı. Evet.
E, Allah nasip kısmet ederse en yakın zamanda fabrikayı kuracağız.
İnşallah diyorum.